Kadınlarda idrar kaçırma tedavisi nasıl yapılmaktadır? E, idrar kaçırma problemi eğer günlük hayatı etkileyecek düzeyde ise e, genellikle mutlaka bir hekime başvurulmasını öneriyoruz. Bu arada hastaların evde basitçe uygulayabilecekleri ve daha önceki videolarımda da bahsettiğim Kegel egzersizleri gerek sorunun ilerlemesini engellemede, e, gerekse bir miktar e, düzelme sağlamada etkili olabilmektedir. Ama bunun dışında tedavide e, hastaların e, tabii ki idrar kaçırma sebebine de bağlı olmak üzere e, farklı yöntemler kullanılabilmektedir. E, urgency dediğimiz idrar kaçırma tipinde genellikle e, varsa öncelikle idrar yolu enfeksiyonunun tedavi edilmesi ve mesane kaslarının aşırı kasılmasını azaltabilecek ilaç tedavilerine başvuruyoruz. E, Ama stres inkontinans dediğimiz anatomik tipte öksürüp hapşırıp basınçla idrar kaçıran hastalarda ise genellikle cerrahi tedaviler kullanılmaktadır. Cerrahi tedavilerde de farklı yaklaşımlarımız mevcuttur. Eskiden daha çok karın içerisinden yapılan askı ameliyatlarını tercih etmekteydik. Bugün ise daha non-invazif, daha kolay iyileşmesi açısından vajinal yolla yapılan askı ameliyatlarını tercih ediyoruz. Genel olarak bunlara sling ameliyatları diyoruz ve bunların da farklı teknikleri mevcuttur. Bugünkü videomuzda bu kadar özet bilgi vermeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.